Ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Wrath of Celestials'la serimize devam ediyoruz. Bugün yıldız taşı kesiyoruz. Bakalım, umarım güzel şeyler çıkar. Böyle videoların gelmesi için kanalımı takip edip abone olabilirsiniz. Burada daha gelişmiş ve hızlı bir şekilde nasıl gelişebiliriz bu videoları paylaşıyorum. Başlayalım. on bir şansımız var. İlk şansımızda rüzgar yıldızı geldi. Değiştir diyoruz. Hadi bakalım bir yeşil gelsin. Yine olmadı. Bakın yeşil gelse dahil elimizde bulunan yeşil ondan iyiyse hiç değiştirmeye gerek yok. Hala gelmedi. Hadi bir güzel bir taş gel. Söküyoruz devamlı. Evet. Yine söktük. Ya bunun seviyesini yüksel... Evet, bir değiştir dedik. Güzel geldi. Evet, güzel geldi. Hadi beş yüz K'ya gelsin hadi ya. Çok güzel. beş yüz, dört yüz doksan dört oldu. Hadi. Değiştir diyorum. beş yüz on yedi K'ya geldi arkadaşlar. Çok güzel. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.